Vücudumuzu tanıyor musunuz?
Tanıyoruz.
Tanıyoruz. Ben size şimdi kısaca tanıtmaya çalışayım tekrar. Şimdi burada gördüğünüz vücudumuzun büyük bir modeli. Buradaki parçaları tanıtırsak ciğerlerimiz, akciğerlerimiz, kalbimiz, karaciğerimiz, midemiz ve bağırsaklarımız.
Fazla benzemiyor.
İç organlarımızı okulda incelemiştik.
Evet.
Perihan bize acaba bu minik maket üzerinde çıkarıp isimlerini söyleyebilir mi?
Akciğerimiz.
Yüksek sesle. Akciğerlerimiz.
Yüreğimiz. Karaciğerimiz. Ay. Midemiz.
Yüksek sesle.
Midemiz,
Ve bağırsaklarımız.
Bağırsak.
Tekrar yerine koyalım. Hep beraber tekrar edelim. Bağırsaklarımız, midemiz,
Göremiyorum.
karaciğerimiz, karaciğerimiz,
Yüreğimiz.
karaciğerimiz, sonra
sonra yüreğimiz,
Yüreğimiz.
yüreğimiz.
Akciğerimiz.
akciğerlerimiz.
Bir dakika, ben sana yardımcı olayım.
Şimdi de ben olacağım.
Çok teşekkür ediyoruz.
Tamamlandı. Rica ederim efendim. Bize teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Çocuklar iyi günler dileyelim.
İyi günler.
Size de iyi günler çocuklar.